Держи это место! Держи! Держи, где дым идет? Где дым?
Çernobil reaktör kazası. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altıda eski Sovyetler Birliği'ne bağlı Ukrayna'nın başkenti Kiev'in yüz kırk kilometre kuzeyinde bulunan Çernobil nükleer güç santralinin dördüncü ünitesinde meydana gelen kaza sonucu reaktör kalbinin tümü, binanın büyük bir bölümü hasar görmüştür. Yangın ve patlama sonucunda büyük miktarda radyoaktif maddenin atmosfere salındığı otuz Nisan bin dokuz yüz seksen altı günü tüm dünya tarafından öğrenilmişti. Kazanın sebebi bin dokuz yüz seksen altı yılında o dönemlerde Sovyetler Birliği'ne bağlı olan Ukrayna'nın Kiev şehrinin yüz kırk kilometre kuzeyinde bulunan Çernobil nükleer santraline gerçekleşen kaza, her biri bin megawatt gücünde olan dört reaktörün hatalı tasarımının yanı sıra reaktörlerden birinde deney yapmak için güvenlik sisteminin devre dışı bırakılıp peş peşe hatalar meydana gelmesi nedeniyle oluşmuştur.